Birliği yapmış olan. Ne köşeye koymak isterim yani. Gördüğünüz kısımda. Evet, bugün Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni almış olduğum sıcağı sıcağına. Daha birazcık önce aldım. D J I, şöyle yapmam gerekiyordu. Kusura bakmayın. D J I Osmo Mobile e, yedi P olan bir gimbal aldım. Yani normalde ben D J I Osmo Pocket üç, yani bu cebe sığan ufacık kameralar var, vlog kamerası. Ondan almak istiyordum fakat bir aydır bu ürünü bulmaya çalışıyorum. Ürün şu an stoklarda yok. Ben de o ürünün stoğa girmesini bekliyordum ama artık sıkıldım. Onun yerine bunu aldım. Bununla birlikte şu anki telefonumu kullanacağım. on dört Plus gayet işimi görecektir. Belki ilerleyen zamanlarda telefonumu güncellerim. Bununla devam ederim ama Osmo Pocket üçü kesinlikle alacağım yani. Evet, bu şekilde. Ve şu an açıyorum arkadaşlar. İnanın ben de çok fazla bir araştırma <laughs> yapmadım. Sadece almak istedim. Gittim ve aldım. Bunu yüz altmış euroya aldım arkadaşlar. İnternette yüz altmış beş euro civarında falan filan bir fiyatı var. Ondan sonra kredi kartı kullanmıyorum ben İrlanda'da. Gerçekten ihtiyacım yok. Türkiye'deki kredi kartlarım var. yüz binden fazla limitleri olan. Onları da kullanmıyorum yanımda ol-, olmasına rağmen. Çünkü şey istemiyorum, hani bir gimbal çıktı içerisinden şöyle. Gereksiz, gereksiz şeyler. Çünkü kredi kartını ben İrlanda'ya geldikten sonra kullanmayı bıraktım. Burada ne kadar kazanıyorsam o kazandığım para üzerinden harcıyorum ve gerçekten de yeterli oluyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Zaten bugün çıkacağım ve çıktığımda da bununla çekimler yapacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz, ee, yeni çekimleri. En azından yeni çekim kalitelerini. Ee, yani dediğim gibi bunun yerine ne yapıyorum? Mesela bazen çok almak istediğim gereken almak istediğim şeylerde Revolut diye bir banka kullanıyorum. Burada aynı Türkiye'deki Enpara gibi. Orası ışık olduğunu biliyor da biliyorum da şurası sensör mü, onun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Çünkü araştırma yapmadım. Sadece artık sıkıldım yani. Sadece telefonu elimde böyle tutmaktan. İnanın bir yerden sonra yoruyor çünkü. Bağlantısını yaptık. Yani e, Revolut'ta ne kullanıyorum arkadaşlar? Revolut'ta Bir şey almak istediğimde üç yüz otuz euroya kadar bana limit veriyor ve bu limit içerisinde de üçe bölebiliyorum. O üçe böldüğüm süre içerisinde de aylık olarak hani elli, bunu yüz altmış euroya aldım. Ayda elli beş euro gibi bir şey ödeyeceğim. Ha, onu ne yapıyorum arkadaşlar? Ne zamanki maaşımı alırsam bütün hepsini ödeyip kapatıyorum. Ee, çalıştığım firmada da gün sonunda ben zaten bütün ödemeleri falan filan göre, görebiliyorum. İrlanda'da genel olarak kredi kartı kullanımı çok çok düşük seviyelerde. Hani ihtiyaç duymuyor millet. İnsanlar buna ihtiyaç duymuyor. Sebep olarak zaten çünkü aldıkları maaş buna kesinlikle yetiyor yani. Artık yakın zamanda da bir mikrofon alırım ve arkama birkaç dekorasyon, ışıklandırma falan almak istiyorum. Şu anki bulunduğum odadan üst katta farklı bir odaya taşınacağım. Kendim için dizayn edeceğim ve genel olarak arka planı, her şeyi süsleyeceğim, edeceğim. Evet, şimdi burada bir tane misafirimiz var. Hi pis pisi. Sürekli burada. Komşularımızdan birinin kedisi. <laughs> Evet, videoya tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi kaldığım evin bahçesindeyim. Hafiften böyle bir dışarı çıkmadan önce havaya bakmak istedim güneş gözlüğümle birlikte. Meğerse hava yağmurluymuş. Şu an bundan dolayı gözlüksüz olarak devam edeceğiz. Bu şekilde bir bahçemiz var arkadaşlar. Uzun zamandır kendime teknolojik olarak hiçbir şey almamıştım. Bundan dolayı da birazcık böyle cahil kaldığımı hissettim. Şimdi metro istasyonuna geldim arkadaşlar. Tren atlayıp şehir merkezine doğru geçeceğim. Hala cihazın nasıl çalıştığını anlamaya çalışan ben. Bazen şeyde sorun yaşıyorum. Hani bu yüz takip etmesi gerekiyor. Bazen kafasına göre takılıyor. Ya büyük ihtimalle bir ayarı var zaten. Onu ben yapamıyorum da. Ama onda alacağız yani. Cepte. Evet, şimdi tren geliyor. Hemen sizlere o anı kaydetmek istiyorum. Şu an treni seçtim arkadaşlar. Otomatik olarak o trenin ışıklara yanan kısmı takip etmesi gerekiyor. Evet. Bunda e, sizlerle İrlanda hakkında farklı farklı konulardan konuşmak istiyorum. Şu anki hava arkadaşlar İrlanda'nın her zaman karşılaşacağınız havası. Kapalı, bulutlu bir hava.
Ve çok hafiften de sprey şeklinde de yağmur atıyor. İrlanda'nın her zaman havası maalesef ki bu şekilde. Yani bu her zamandan kastım, yani yaklaşık beş altı ay boyunca belki daha fazla bu havayı görürsünüz. Ben hep şeyi görüyordum normalde, işte İrlanda'da hayat yavaş akıyor, koşturmuyorlar <laughs> gibisinden. Biraz önce koşturuyorlardı arkadaşlar. Her yerde aşağı yukarı hayat aynı. Ama Türkiye'de birazcık daha böyle hayatı stresli bir şekilde. Burası O'Connell Bridge diye geçiyor arkadaşlar. Sizlerle birlikte Trinity College'i görmüş olacağız. Gördüğünüz gibi burada millet şu an eğlencesinde herkes. Artık cuma günü olmasının verdiği rahatlıkla birlikte yarın işe gitmeyecek insanlar bugünden eğlenmeye başlıyorlar. Ben de bu şekilde arkadaşlar normal yürüyüş yapıp şehri size göstermek istiyorum. Eğer İrlanda'ya gelecek olursanız hani sizlere önerim A I B bankasıyla direkt randevu alıp oradan banka hesabı açın. Çünkü ilerleyen zamanlarda kredi almak istediğinizde A I B bu konuda çok daha kolay size kredi veriyor arkadaşlar. Ee, Bank of Ireland hem daha yavaş ilerliyor süreç hem de kredi almak biraz daha kolay değil orada. Evet işte burası dünyanın en iyi yüz üniversitelerinden biri olan Trinity College. Eğer ileride imkanım olursa Stamp dört vizesini aldıktan sonra ben de burada eğitim almak istiyorum. Master eğitimimi burada almak istiyorum. Şu an neden başlamıyorum derseniz, şu an için arkadaşlar bu çok daha pahalı benim için. Yani şu an yirmi bin euro civarında bir ücreti var. Ama ben bunu ilerleyen zamanlarda Stamp dört vizemi aldıktan sonra yaparsam eğer, Avrupa Birliği vatandaşı olmasam bile ne, oturum kartım olduğu için yüzde elli oranında bir indirim yapıyorlar. Daha sonrasında yine Stamp dört veya İrlanda vatandaşlığınız olduğunda arkadaşlar, buranın hükümeti size eğitimine, eğitime devam etmeniz için burs sağlıyor. Yaklaşık yüzde doksan oranında burs veriyor bu bir tane burs programıyla birlikte ve sizin işte diploma puanınızın üçün üzerinde olması gerekiyor Türkiye sistemine göre. Bundan dolayı da arkadaşlar ben de bunu sağladığım için evet, e, Sadece Stamp dört vizemi almayı bekliyorum. Trinity'de okuyan hiçbir öğrenci bu yapının altından karşı tarafa şu geçidi kullanarak geçmiyorlar. Bunun sebebi arkadaşlar, eğer ki buradan geçiş yaparlarsa, altından geçiş yaparlarsa bunlar inanıyorlar ki ya derslerinde ya hayatlarında bir şekilde bir başarısızlığa uğrayacaklar. Kötü not alacaklar, dersten kalacaklar veya başlarına bir şey gelecek. Böyle bir inanış var ve bu insanlar bu inanışa buradan mezun olduktan sonra da devam ettirmeye çalışıyorlar. Döneminde Trinity'de hiçbir zaman herhangi bir kız öğrenci okumamış veya mezun olmamıştır. İşin komik tarafı da şu arkadaşlar, ne zaman ki bu vefat ediyor, ertesi gün Trinity'de kız öğrenciler hemen kabul edilmeye başlanıyor. Mezuniyet töreninde kız öğrenciler gelip burada bunun önünde fotoğraf çektiriyorlar ve sen almıyordun ama bakın biz mezun olduk diye bir aslında geleneksel bir kutlama yapıyorlar. Bu bölgedeki en eski bina aslında, görüntü olarak şunlar olmuş olsa bile ne en eski bina bu karşıdaki şu bina. Benden de bu şekilde. Ee, umarım beğeniyorsunuzdur bu video formatını. Bunu bir challenge haline getirelim mi? Siz bana istediğiniz, görmek istediğiniz yerleri söyleyebilirsiniz. Ben oraya gidip hem o kısımla alakalı sizlere küçük hikayelerden bahsedebilirim. Ayrıca istediğiniz o yerleri sizlere gösterebilirim. Buradaki ablamız eskiden işte böyle sebze falan satıyormuş. Daha sonrasında da akşamları farklı işlerle meşgulmüş. Bundan dolayı da böyle bir heykeli var ya da işte bir yapısı var. Ve genel olarak da herkesin yaptığı aslında buraya gelip bu ritüeli tamamlamak oluyor. Biz de sizlerle birlikte bunu yapmış olalım ve yolumuza devam edelim. Aslında Temple...
Lawrence.
Hey buddy, how are you? <laughs>
Hello, mate. You all right?
Buradaki insanlar genelde böyle <laughs> sıcakkanlılar. Videoda olduğunu görünce sadece selam vermek istedi. <laughs> Hi, how are you?
We're good.
I'm from Dublin.
Yeah, Dublin, yeah.
Oh my goodness, that's so nice.
Yes, where are you from?
I'm from Turkey.
Turkey. No way.
Yeah.
I don't know Turkish words.
You don't know?
Sorry. No. Turkish words.
You can say you can say merhaba.
Merhaba.
That means hi.
Hi.
Hello. Yeah. <laughs> Yes.
Merhaba. Merhaba.
Uh, like, have you been in Turkey?
No.
Okay, one day you should.
Yes.
Okay.
Yes.
Bye bye.
Bye bye.
Buradaki arkadaşlar da kamerayı görünce atladılar, selam vermek istediler. Bana söyledikleri sadece nerelisiniz diye sordum. Hani Dublin mi yoksa farklı bir şehir mi İrlanda'nın? Dublinli olduklarını söylediler. Soldaki arkadaşlarımız da garda, buranın polisleri. Bu şekilde üniforma giyiyorlar, bizim trafikçiler gibi.
Ondan sonra Türkçe olarak merhabayı öğrettim. Zaten duymuşsunuzdur. <laughs> Kız şey diyor, Türkçe herhangi bir kelime bilmiyorum diyor, kusura bakma diyor. Şimdi Lego mağazasına geldik.
Ne dedin abi?
Abi ben bunu almak istiyorum ama yüz yetmiş euro.
Var mı?
Van Gogh, aynen.
Ne gecelerde bunlar?
The Yıldızlı Geceler.
Aynen yıldızlı geceler.
The Starry Night.
Bak burada da Hokusai varmış, gördün mü?
Aha.
Great Wave of Kanagawa.
Ben, ben bunu bilmiyorum. <laughs>
Ben bunu biliyorum abi, çok güzel. Ben bunu biliyorum.
Bilmiyorum ama bak şey yapabilirim.
Ama bu da çok güzel, o da çok güzel. Üf, çok iyi lan. üç ay falan uğraşıyorum buna herhalde.
Yok lan, iki bin üç yüz on altı parça.
Tamam o zaman iki üç hafta.
Meşhur Temple Bar. Bunun dışını her zaman sezona göre değiştiriyorlar. Şimdi geçen günlerde Saint Patrick Day'i kutladığımız için Shamrock, yani üç yapraklı yoncayı koymuşlar. Dublin'in baş belası martılar.
Diyecek aileyi.
Abi bu da arkadaşlar.
Türk marketi.
Ee, buradan simit mimit hiçbir şey almıyorum. Türk marketi. Bir kere bir simit aldım. Aldığım gibi çöpe attım. Artık üçüncü gününden sonra satmışlardı galiba. Onun dışında canım arada sırada şey istiyorsa, ıspanaklı börek istiyorsa gelip alıyorum. Onun dışında hiçbir şey.
Güzel oluyor mu ya?
Güzel.
Dondurulmuş da oluyor değil mi?
Güzel aynen.
Allah Allah.
Onun dışında hiçbir şey aldığım yok yani Lidl. Lidl varken ne gerek var abi ya. Buradaki Yumcha diye hemen sağ tarafta bir tane şey var.
Yumça mı?
Bubble tea için buraya, Kore yemeği yemek istiyorsanız da arkadaşlar Arisu'ya gelebilirsiniz.
Arisa mı? Aa, Korean barbekü mü yapıyor lan burada?
Yapıyorlar ama ama üç dört kişi yersen daha ucuza gelir.
Oha. Orijinal.
Burada sıra var galiba. Sorry, are you in the queue? No, okay, that's perfect.
<laughs> İnsan gibi cevap verdi vermiyor.
Cool yazıyor, görmedim sana çalışıyorum. Bu şekilde. Okay. Menüleri bu şekilde arkadaşlar. Fiyatlara bakmak isterseniz buradan inceleyebilirsiniz. Bulgogi deneyeceğiz.
Yani.
Şimdi bizim cahilliğimiz biraz önce kapalıymış. Şu an açtı. Abi niye kızı kızdırıyorsun?
Bak şanslıyım, gördün mü?
Evet, bugün aşçı başımız Cem oldu.
Kardeşim benim tam yerine getirip başına koydum.
Mutlu musun birader? <laughs>
Thank you.
Şu an bu şekilde. Burada kimçimiz de var arkadaşlar.
Marul istiyorsanız fazla fazla getiriyorlar. Şöyle böyle bir turşuları var. Bunun ismini bilmiyorum ama gerçekten çok lezzetli. Böyle. Şansımıza yan masamızda oturan abimiz ablamız da Türk çıktılar. Bir yandan e, normal işte yemeğimizi yerken bir yandan da öyle ufak sohbetler ettik. Kendileri de burada yaşıyorlar. Evet arkadaşlar, yemeği yedik şimdi. Yemeği yedik ve artık çıkma vakti. Evet birader, yemek Cem'i de Cem'i neden almıyorum?
Ya şu suratımın haline bak. Sen beni etiketledin mi posta?
Etiketleyeceğim.
Hadi etiketle.
Yemek nasıldı birader?
Yemek güzeldi.
Hı hı.
Ablam arkadan annem gibi <laughs> müdahale edip dur ben onu ben yapayım demeseydi daha güzel olabilirdi.
Şey mi? Şu senin beceriksizliğinden mi bahsediyorsun?
Yok ya, muhtemelen herkese yapıyordu bu arada.
Kanka bence bakıyorlar hani bilgin var mı yok mu diye. Baktılar sen şey çıktın böyle hani avel çıktın.
Avel denmez ona. Ben işten çıkmışım, yorgunum. Ağır ağır ben ağır ağır yemek pişiren bir insanım.
Genel olarak söylemek gerekirse bence yemek gayet lezzetliydi. Ee, biz
Evet, iki kişi kaç? otuz dört ödedik. Ne yapar? on altı euro para yapar. Güzel bence.
ya biz sadece bunu tadım olarak e, sipariş verdik. Yani normalde sipariş verdiğimiz et iki kişi için yetersizdi. Yani normal.
Yok ya, bence okeydi. Biz sadece iki tane hani erkek hayvan olduğumuz <laughs>
Ha, evet yani bir şeyle kızla gidiyorsan genelde kızlar böyle az yedikleri için kalan eti biz yiyebiliriz.
yeter bence.
Ama evet yani iki, iki tane böyle erkekle gidiyorsan, iki kişi olarak gidiyorsan çok mantıklı değil. Genel olarak ama lezzetliydi. Ben beğendim yani. O yüzden puanımız
on üzerinden mi?
aynen on üzerinden.
Altı buçuk.
Bence yine gelinir yani, bir yedi buçuğu var. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Arkadaşlar lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.